Merhaba dostlar. dokuz Mayıs iki bin yirmi beş ile biten haftada en çok işlem hacmi artan arkadaşlar. Bakın yüzdesel olarak artan hisseleri şöyle paylaşalım. Ne demek arkadaşlar yüzdesel olarak artan? Eğer bir hissenin hacmi artmaya başladıysa arkadaşlar nerede hareket orada bereket olma ihtimali var. Bunu söyleyeyim. Aslında burada sadece bereket olmayabiliyor. Burada eğer çok aşırıca satış olursa da hacim artışı anlamında arkadaşlar düşerken de o zaman da sıkıntı olabiliyor. Yani net bir şekilde e, ha, ciddi hareketler karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Ya çıktı ya çıkıyor. Çıkabilir onu söyleyeyim. Yani geçmişle ilgili bir şey yok. Ya şu anda devam ediyor ya da gelecekte hisse toparla, toplanıyor anlamına gelebilir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi burada e, tabii ki aşağı çakarlarken de hacim artabiliyor. Yani sert hareketlerin olma ihtimali yakındır demeye getirelim. Şimdi e, tabii böyle bir ipucu veriyor. yüzde yüz diye bir şey yok arkadaşlar. Agrot yüzde iki yüz otuz dokuz bir önceki haftaya göre hacmi artmış. C V N arkadaşlar, G V N diye daha söyleyelim. yüzde yüz yetmiş yedi artmış. E H O yüzde yüz otuz dokuz, Alfaş yüzde yüz yirmi dokuz, Ecilt yüzde yüz yirmi üç, Tüpraş yüzde doksan dokuz, Petkim yüzde doksan üç, Ege Enerji yüzde yetmiş yedi, Türk Telekom yüzde yetmiş, Katılım Ev yüzde altmış üç nokta doksan üç, Koç Holding yüzde altmış nokta seksen bir, Aselsan elli sekiz otuz bir, Dohol elli bir kırk bir, Altınay kırk dokuz elli, Coca-Cola kırk sekiz otuz beş, Tab Gıda kırk üç doksan yedi, Zoren kırk iki yetmiş bir, Bimaş kırk bir yirmi üç, Anadolu Efes yüzde otuz altı nokta kırk üç ve Ral Yatırım Holding'de yüzde otuz dört nokta altmış bir. Raporu nereden aldık arkadaşlar bu görseli? Finnet iki bin nokta com arkadaşlar Twitter adresinden aldık. on sıfır beş iki bin yirmi beş tarihli haber olarak karşıma çıkıyor. Finnet iki Plus'ta zaten burada aldığımız yer yazıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.